Luka kitabı 4. Bölüm. Kutsal Ruh'la dolu olarak Şeria nehrinden dönen İsa, Ruh'un yönlendirmesiyle çölde dolaştırılarak 40 gün süreyle İblis tarafından sınandı. O günlerde hiçbir şey yemedi. Dolayısıyla bu sürenin sonunda acıktı. Bunun üzerine İblis ona, «Tanrı'nın oğluysan şu taşa söyle de ekmek olsun» dedi. İsa ona şöyle karşılık verdi: «İnsan yalnız ekmekle yaşamaz diye yazılmıştır." Sonra İblis İsa'yı yükseklere çıkararak bir anda ona dünyanın bütün ülkelerini gösterdi. Ona, «Tüm egemenlik ve görkemleriyle bunları sana vereceğim» dedi. «Bunlar bana teslim edildi, ben de dilediğim kişiye veririm. Bana taparsan hepsi senin olacak." İsa ona şu karşılığı verdi: «Tanrın olan Rab'be tap, yalnız ona kulluk et diye yazılmıştır." İblis onu Kudüs'e götürüp tapınağın tepesine çıkardı. «Tanrı'nın oğluysan kendini buradan aşağı at» dedi. Çünkü şöyle yazılmıştır: Tanrı seni korumaları için meleklerine buyruk verecek. Ayağın bir taşa çarpmasın diye seni elleri üzerinde taşıyacaklar. İsa ona şöyle karşılık verdi: Tanrın olan Rabbi sınama diye buyurulmuştur. İblis, İsa'yı her bakımdan sınadıktan sonra bir süre için onun yanından ayrıldı. İsa ruhun gücüyle donanmış olarak Celile'ye döndü. Kendisiyle ilgili haber bütün bölgeye yayıldı. Oranın havralarında ders veriyor ve herkes tarafından yüceltiliyordu. İsa büyümüş olduğu yer olan Nasıra'ya geldiğinde her zaman yaptığı gibi Sebt günü havraya gitti. Kutsal yazılardan okumak üzere ayağa kalkınca ona Yeşaya peygamberin kitabı verildi. Kitabı açarak şu sözlerin yazılı olduğu yeri buldu. Rabbin ruhu benim üzerimdedir. Çünkü o beni müjdeyi yoksullara iletmek için meshetti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerinin açılacağını duyurmak için, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için beni gönderdi. Sonra kitabı kapattı, görevliye geri verip oturdu. Havradakilerin hepsi gözlerini ona dikmiş bakıyorlardı. İsa söz alıp onlara, "Dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir" dedi. Herkes İsa'yı övüyor, ağzından çıkan lütufkar sözlere hayran kalıyordu. Yusuf'un oğlu değil mi bu diyorlardı. İsa onlara şöyle dedi: Kuşkusuz bana şu deyimi hatırlatacaksınız. Ey hekim, önce kendini iyileştir. Kefernahum'da yaptıklarını duyduk. Aynısını burada kendi memleketinde de yap. Size doğrusunu söyleyeyim diye devam etti İsa. Hiçbir peygamber kendi memleketinde iyi karşılanmaz. Yine size gerçeği söyleyeyim. Gökyüzünün 3 yıl 6 ay kapalı kaldığı, tüm ülkede korkunç bir kıtlığın baş gösterdiği İlyas'ın zamanında İsrail'de çok sayıda dul kadın vardı. İlyas bunlardan hiçbirine gönderilmediği halde Sayda diyarının Sarafat kentinde bulunan dul bir kadına gönderildi. Elişa peygamberin zamanında İsrail'de çok sayıda cüzamlı vardı. Bunlardan hiçbiri iyileştirilmediği halde Suriyeli Naman iyileştirildi.
Havra'dakilerin hepsi bu sözleri duyunca öfkeden kudurdular. Ayağa kalkıp İsa'yı kentin dışına sürdüler. Onu uçurumdan aşağı atmak için kentin kurulduğu tepenin yamacına götürdüler. Ama İsa onların arasından geçerek oradan uzaklaştı. Sonra İsa Celile'nin Kefernahum kentine gitti. Sebt günü halka ders veriyordu. Yetkiyle konuştuğu için onun öğretişine şaşıp kaldılar. Havrada cine tutsak, içinde kötü ruh olan bir adam vardı. Adam yüksek sesle, "Ey Nasıralı İsa, bırak bizi, bizden ne istiyorsun?" diye bağırdı. "Bizi mahvetmeye mi geldin? Senin kim olduğunu biliyorum, Tanrı'nın kutsalısın sen." İsa, "Sus, çık o adamdan" diyerek cini azarladı. Cin, herkesin önünde adamı yere yıktıktan sonra ona hiç zarar vermeden içinden çıktı. Herkes şaşkına dönmüştü. Birbirlerine, "Bu nasıl söz? Güç ve yetkiyle kötü ruhlara çıkmalarını buyuruyor, onlar da çıkıyorlar" diyorlardı. Ve İsa ile ilgili haber o bölgenin her yanında yankılandı. İsa havradan ayrılarak Simon'un evine gitti. Simon'un yüksek ateşle yatan kaynanasına yardım etmesi için ona rica ettiler. İsa kadının başucunda durup ateşi azarlayınca ateş kadını bırakıverdi. Kadın hemen ayağa kalkıp onlara hizmet etmeye başladı. Güneş batarken herkes çeşitli hastalıklara tutulmuş olan yakınlarını İsa'ya getirdi. O da her birinin üzerlerine ellerini koyarak onları iyileştirdi. Birçoğunun içinden de cinler, "Sen Tanrı'nın oğlusun" diye bağırarak çıkıyordu. Ne var ki İsa onları azarladı, konuşmalarına izin vermedi. Çünkü kendisinin Mesih olduğunu biliyorlardı. Sabah olunca İsa dışarı çıktı, ıssız bir yere gitti. Halk ise onu arıyordu. Bulunduğu yere geldiklerinde onu yanlarında alıkoymaya çalıştılar. Ama İsa, "Öbür kentlere de Tanrı'nın egemenliğiyle ilgili müjdeyi yaymam gerek" dedi. "Çünkü ben bunun için gönderildim." Böylece Yahudiye'deki havralarda Tanrı sözünü duyurmaya devam etti.